Yani çok zor bir durum gerçekten. Allah bir de yaşatmasın. Can kayıplarımız oldu, mal kayıplarımız oldu. Komşularımız silindi, komşularımız gitti, göç ettiler. Komşuluk ilişkisi eskisi gibi artık kimse burada kalmadı. Yani bir nevi yabancılaştı burada, burası, bu semt. Yani yaklaşık 25 yıllık bir bina, yani yaklaşık 25 yıllık bir komşuluk, 25 yıllık bir nasıl anlatayım? 25 yıllık bir ilişki sonuçta.
Bilgimiz yok. Zaten kimse soran yok. Gelen giden yok. Deprem olmuş olmamış. Bir tane esnaflara, bir tane milletvekili, bir tane belediye, bir tane şey gelmedi, esnafların içine girmedi. Halleri sormadı. Ne açsın, toksun, neyin nesi, hiçbir şey soran yok. Gerçeğini söylüyorum. İsterse ne olursa olsun ben gerçek söylüyorum. Ben 30 23 senedir buradayım. Hiçbir belediye, hiçbir belediye. Ya AK Parti olsun, HDP olsun, şu olsun, bu olsun. Hiçbir tanesi esnafların halini sormadı. Açtır, toktur, neyin nesidir, neyin nesidir. Bak çok esnaflar kan ağlıyor. Dükkanlar yok. Bir dükkan kirası 50, 100, 150 milyar olmuş. Adam nasıl yapacak? Ha, nasıl yapacak? Ama ben onu sana söyleyeyim. Yani soran yok kimse. Halimizi soran yok. Budur yani, başka bir şey ne diyeyim şimdi? Gelen bak abak görürse isterse kamerada ver ama insan böyle temizlik yapıyor. Böyle yapıyorsa hata tek onlarda bulmuyorum. Hata bizde de var. Binada da var. Yani o bina çöpünü atıyor buraya. Sen ya, burada kokuda duramıyoruz.